Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bültenimizde Doğu Türkistan'la ilgili öne çıkan başlıkları ve günlük yaşanan gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. kırk sekiz milyon ton kömür kaynağı çalındı. İşgalci Çin bu yıl Ocak-Kasım döneminde Doğu Türkistan'dan kırk sekiz milyon dört yüz altmış bir bin ton kömür kaynağı gasp ederek Çin illerine kaçırdığı öğrenildi. Çin Propaganda Ağı Tanrıdağ sitesinde yer alan on yedi Aralık iki bin yirmi iki tarihli habere göre Çin Demiryolları Urumçi Şubesi bu yılın başından itibaren Çin'in enerji ihtiyaçlarını karşılamak için bölge kaynaklarının transfer işlemlerini hızlandırdığı ve bu minvalde kömür kaynaklarının mevcut karayolundan demiryoluna merkezi taşıma sistemine dahil edilerek Doğu Türkistan kaynaklarını Çin illerine transferlerini güçlendirdiği, Ocak-Kasım döneminde Çin'e nakledilen kömür kaynağının kırk sekiz milyon dört yüz altmış bir bin tona ulaştığı bildirildi. Çin Demiryolları Urumçi Şubesi'ne göre Çin rejimi Doğu Türkistan'ın kömür kaynaklarının demiryolu ile Çin'e taşınmasında Lanzhou Doğu Türkistan Demiryolu, Linhe Kumul Demiryolu ve Goldum Korla Demiryollarını kullanıyor. Böylece bütün eyalet ve şehirlere uzanan hat boyunca Çin'deki enerji santralleri, demir çelik fabrikaları, çimento fabrikaları gibi işletmelerin kömür tüketim ihtiyaçlarını kısa sürede karşılamayı hedefliyor. Bilgilere göre daha evvel Doğu Türkistan kaynakları Çin'in Hexi Koridoru, Gansu, Qinghai, Sichuan, Chongqing, Yunnan, Guizhou ve diğer illerine transfer edilirken yeni merkezi sistemle beraber kademeli olarak düzinlerce eyalet ve şehre uzanan istasyonlar sayesinde doğrudan Komünist Parti'ye bağlı işletmelerin enerji ihtiyaçları karşılanabiliyor. Ayrıca Doğu Türkistan'ın kömür kaynağı demir yolları haricinde deniz, nehir gemilerine yüklenerek Çin'in kıyı kentlerine taşınıyor. Çin rejimi sözde salgın bahanesiyle uyguladığı tam kapanma, Doğu Türkistan'daki soykırım nedeniyle getirilen uluslararası ticaret ambargoları, Çin eyaletlerinde art arda yaşanan doğal felaketlerin yol açtığı kömür ve enerji açığını kapatma planları kapsamında Doğu Türkistan'da kömür, demir cevheri ve petrolle doğal gaz kaynaklarının yağmalanmasını yoğunlaştırdı. Buna ek olarak Doğu Türkistan kaynaklarını kendi çıkarları için kullanmak dışında yurt dışına ihraç ediyor. Ancak bu denli zengin toprakların asıl sahibi olan yerli halka hiçbir kullanım hakkı tanımazken Uygur Türklerine köle işçi olarak köle işçi olarak çalışmaya zorluyor.
Gözlemciler, Çin rejiminin Doğu Türkistan'da yağmaladığı tüm yeraltı doğal kaynaklara ilişkin açıklamalarının güvenilir olmadığını, gerçek rakamın onlarca kat yüksek olduğunu yorumladı. Uzmanlar, soykırımın araştırılmasında zorluklar var. Uzmanlara göre iki bin yirmi iki yılı başından bu yana uluslararası toplum olarak Çin'e Doğu Türkistan'da milyonlarca Uygur ve diğer Müslüman etnik gruplara karşı işlenen insanlık dışı suçlardan sorumlu tutmak için bazı önemli adımlar atıyor. Fakat Doğu Türkistan'daki sistematik soykırımın uluslararası düzeyde bağımsız soruşturulmasında ne yazık ki hala ciddi zorluklar yaşanıyor. Amerika'nın Sesi V O A'nın Doğu Türkistan meselesine ilişkin yıllık özet raporuna göre Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Volkan Türk, dokuz Aralık'ta Cenevre'de düzenlediği basın toplantısında Doğu Türkistan'daki insan hakları meselelerini araştırmak için var gücüyle çalışmaya devam edeceğini ve sorunu çözmek için Çin'le ilişkisini sürdüreceğini söyledi. otuz bir Ağustos'ta eski Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet ofisi son görev saatlerinde Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerine ilişkin iki yıldır beklenen raporunu yayımlayarak Çin'in terör bahanesiyle masum Uygurlara ve diğer Müslümanlara karşı insanlık suçu işlemiş olabileceğini değerlendirmişti. Ayrıca Çin'in Doğu Türkistan halkının dini ve etnik kimliğine, diline, yazısına, ifade özgürlüğüne, mahremiyetine, doğum ve üreme haklarına, hareket özgürlüklerine yönelik katı kısıtlamalar getirdiği ve milyonlarca ailenin paramparça edilmesiyle sonuçlanan zorla çalıştırmaya dayalı sözde istihdam yalanıyla üretime yıllarca devam ettiği vurgulanmıştı. Dönemin Washington'daki Çin Büyükelçiliği Sözcüsü Liu Pengyu, Doğu Türkistan'da soykırım, zorla çalıştırma ve diğer insan hakları ihlallerine ilişkin tüm iddiaları onlarca delile rağmen reddederek Birleşmiş Milletler'in Doğu Türkistan hakkında yayınladığı insan hakları raporunun uydurma olduğunu, A B D ve bazı batılı güçler tarafından Çin'in kalkınmasını engellemek için uydurulmuş yalanlar olduğunu savunmuştu. Uzmanlara göre Çin'in Doğu Türkistan'daki suç faaliyetlerine karşı bazı tedbirler alınmasına rağmen Doğu Türkistan'daki sistematik soykırımın uluslararası düzeyde bağımsız soruşturulmasında ne yazık ki hala ciddi zorluklar yaşandığını, alınan hiçbir tedbirlerin caydırıcı etki göstermediği, bunun Çin'e gerek çok sayıda ülke ve kuruluşun bağımlılığı, gerekse ülkelerin Çin'le yakın ilişkileri olmasına neden olduğu görüşünü paylaştı.
TÜRKİYE ÇİN'E HADDİNİ BİLDİRDİ. Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Feridun Sinirlioğlu, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde konuşma yaparak Türkiye'yi Suriye'nin kuzeyine kara harekatı başlatma tehdidinde bulunmakla suçlayarak saldırılara derhal son vermeli çağrısı yapan Çin'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Yardımcısı Geng Shuang'a yanıt verdi. Sinirlioğlu, hiçbir ülkenin terörle mücadelemiz konusunda bize ders vermeye hakkı yok ve sınırımızı savunurken, halkımızı korurken bugün duyduğumuz ne yapıp ne yapmamamız gerektiğini söylemeyi kendine hak gören açıklamaları reddediyoruz dedi. Türkiye'nin terörle mücadelede kararlılığının sarsılmaz olduğunu, halkını korumak ve sınır güvenliğini sağlamak için gerekli her adımı atmaya devam edeceğini belirten Sinirlioğlu, son iki yılda Suriye'nin kuzeyinde P K K Y P G saldırılarına beş yüzden fazla Suriyelinin hayatını kaybettiğini söyledi. Çin'in Birleşmiş Milletler temsilcisi Türkiye'nin Suriye'deki harekatları durdurmasını isteyerek Türkiye'nin Suriye'de operasyon hakkı yok, Suriye'nin kuzeyindeki hava saldırıları, top atışları, kara harekatı ve saldırılara derhal son verin demişti.
Kıymetli izleyicilerimiz, bültenimizi burada noktalıyoruz. İnşallah yarın aynı saatle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.